Vur bakalım kendini yollara Yusuf Efendi. O gittiğin yollar nereye varacak göreceğiz.
Mehmet yalnız kalınca ara beni. Mehmet?
Ne haber yenge?
İyi, ne? Yalnız mısın? Yusuf yok değil mi yanında?
Biraz önce kendini arabadan attı.
Ne? Nasıl? Yolun ortasında mı?
Aynen.
Mehmet nasıl izin verdin ya? Allah Allah. Tanımıyor musun, bilmiyor musun? O, o, o halde adam bırakılır mı ya?
Ya ben bırakmasam kendisi kapıyı açıp atlayacaktı zaten. Hem eşek kadar adam, sen niye merak ediyorsun ki? Boş ver, merak etme.
Of Mehmet ya. Peki gördü mü bizi? Bir şey dedi mi sana?
Görmese sence bu hallerde olur muydu?
İnandı yani, öyle mi?
İnanmaz mı? Öyle bir film çevirdiniz ki beni bile inandırdınız. Helal olsun size.
İyi, tamam. Ne yapacak peki şimdi sence? Konağa döner mi?
Bekleyip göreceğiz. Ama kayıtsız kalamaz. Yılmaz artık onun rakibi.
İyi, tamam. Haber ver bana Mehmet.
Tamam.
Ha. Bu arada karısı geldi.
Nasıl? Otele mi?
Ha, otele. Siz oradayken hırsız gibi geldi, gizli saklı izledi gitti. Yazık, perişan oldu.
Allah kahretsin, bizi takip etmiş demek.
Allah ben o kadarını bilmem Mehmet. Teselliye ihtiyacı var gibi, git bir ziyaret et istersen. Bu saatten sonra benim iyi olup olmadığımız tek bir kişi merak eder. O da eşim.
Yılmaz.
Yanına ne alırsınız Yusuf Bey'im?
Başka bir şey istemiyorum, sağ ol.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.